ESENCELİ Köyü yolculuğumuz başladı bugün. Keyifli bir yer. Ömerli Barajı'nın yanında güzel bir köy, sakin bir köy. Oldukça seyrek aslında. Yani oldukça da Şile Otobanı'ndan sonra uzun bir yolumuz var. Yürüyüş yolumuz. Bakalım. Hava da güzel. Gayet güneşli. Güzel, keyifli bir yolculuk düşünüyorum. Yalnızım tabii ki. Araçların falan olduğu bir yol. Ve buradan belki bir ara şey yapabilirim. Otostop çekebilirim belki. Belli bir yolun belli bir kısmını otostopla kat edebilirim. İşime gelir mi? Bakalım. Aslında pek de şey değil. 2-2,5 saat falan bir yürüme yolum var. Pek yıpratır mı? Sanırım yıpratmaz. Pazar günü öyle yağmurlu ve sırılsıklam olunca bugünün böyle tadını çıkarmak istiyor insan. ESENCELİ Köyü. Günübirlik İstanbul'a yakın. Piknik alanı, kamp alanı. Küçük bir köy bahsettiğim gibi. Günübirlik de gidilebilir. Hafta sonları da gidilebilir. Çünkü sakin bir doğası vardır. Baraj kenarı ve böyle hayvanlarla beraber manda, koyun, keçi gibi canlıların olduğu bir yer. Hakikaten baya baya böyle kendinizi doğada hissettirecek bir bölge. Keyiflidir. Yolunuz düşer umarım bir gün. Yolunuz düşerse bir uğrayın, bir bakın. Umarım keyif alırsınız siz de orada bulunmaktan. Na, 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 na. Minnoş. Tipini yediğim. Hadi görüşürüz bakalım. Oy. Ah, bir tane minnak takıldı peşime yine. Aslında sevmediğim durumlardan bir tanesi. Hemen şey oluyoruz, kaynaşıyoruz, ondan sonra ne yapacağıma karar veremiyorum. Bu canın böyle yanımda geliyor ama şu an onu besleyebileceğim yanımda hiçbir şey yok. Çok çok mutsuzum bu yüzden. Yani kovsam da artık gitmiyor. Bilmiyorum ne yapacağım. Buraya kim atıyor ve kulağında küpesi var, kısırlaşmış. Belediye mi buna müsaade ediyor? Kendileri mi atıyor? Daha can daha küçücük bir can. Ve kısırlaştırıp da buraya atılmış bir can. Ben anlam veremedim. Kısırlaştırılıyorsa nasıl buraya kadar getirilip bırakılabiliyor, atılabiliyor? Nasıl bir vicdan bu? Umarım belediyeler bunu sağlamıyordur.
Yani. Heh, çıkma. Gel buraya. La la la. La la la. Evet, hava sıcaklığını artırdı. Artık üzerimizdekilere gerek kalmadı. Güneş bayağı bir yoğun bugün. Yoğun da sürecek gibi. Gel buraya. Yol arkadaşını da buldum. Bilmiyorum. Benimle yolculuk ediyor. Bir yerlerden bir şeyler bulabilsem çocuğa. Umarım bulabilirim. Otostop çekmeyi düşünüyordum yolda yürürken. Çünkü burası asfalt. Doğanın içerisindeyiz ama asfalt bir yol. Herhangi bir araç durursa binip gidebilirdim. Ama şu an maalesef bunu yapamayacağım. Çünkü yanıma peşime bir can takıldı. Mecburen oraya kadar beraber gideceğiz. Ve umarım yolda yemek bulurum ona. Umarım. Kömürlük köyünü gerimize bıraktık. Küçük köy. Fazla bir yoğunluk yok. Bir tane bakkal var. Esenceli'ye döneceğimiz için o bakkala uğradık. İlerisinde onun dışında herhangi bir bakkal yok. Yani Esenceli'ye gitmek için. Gittiğiniz zaman Esenceli'de bir bakkal bulamayacaksınız. O yüzden Kömürlük Köyü alışveriş yapacağınız yine son nokta olarak karşımıza duruyor. <clears throat> Alışverişimizi yapacağız. Öyle devam edeceğiz. Bu arada ufak küçük canı peşimde yol arkadaşım. Köyün girişindeki Kömürlük köyünün girişindeki psikopat iki tane köpek. Onu bırakmadılar ki benimle gelsin. Gördüğümüz en son Esenceli sapağından muhtemelen bir 20 dakikadır sürekli bir çıkış halindeyiz. Ara ara araçlar geçiyor. Bir tanesi sağ olsun teklif etti beni oraya götürmeyi de. Fakat ben yürümeyi tercih ettim. Biraz yorulmuş durumdayım çünkü hakikaten sağlam bir yokuş çıktık. Esenceli sapağından itibaren Kömürlü köyünden ayrıldıktan sonra bu taraf sağlam bir yokuş. O yüzden biraz soluk soluğa kaldım. Ha. Oh. La la la. La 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 la. Ho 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 ho. Ha. Harika dostum, harika.
Terledim. Ama şu an inişe geçtik. Güzel, keyifli bir yol. Harika yürüyoruz. Muhtemelen yanlış hatırlamıyorsam bu yolumuzun üzerinde bir çeşme vardı. O çeşmede bir elimizi el yüz konuşamıyorum artık. Yorgunluktan mıdır, sıcaktan mıdır, terden midir? Sonrasında da su içmek. Ah yaşasın. Ah. Şirin, küçük bir köy. ESENCELİ Köyü. Böyle hayvancılıkla uğraşan küçük bir köy. En büyük avantajı tabii ki Ömerli Barajı'nın dibinde harika bir manzaralı gölün olması. Hey! Ne bağırıyorsun? Merhaba. Ne bağırıyorsun? Be! Ne oldu be? <laughs> Öyle karşınıza güzel koyunlar çıkıyor. Doğal hayat. Buranın suyu da baya baya çekilmiş. Barajın suyu baya baya aşağı inmiş. Benim en son geldiğimde o kadar aşağı değildi bu su. Şöyle güzel güzel. İşte tamam. Tamam. Gidiyorum. Çekecektim ki itiraz ettiler.
Akşamın ayrı bir güzelliği. Renkler, gün batımı, doğa. Çok güzel bir dostum. Ve karanlığa doğru. Yerde biraz ışıklar. Tabii yıldızlar da artık kendini gösterdi. Baraj sessizliğe büründü, rüzgar dindi. İnsanlar eğleniyor. Yıldız. Pek fazlasını göremiyoruz ama sanırım birazdan görürüz. Güzel bir sabah uyandık. Hava güzel fakat gece soğuk, üşüttü doğrusu. Üşüdüm sabaha karşı. Ah, sisli güzel de bir hava var. Ateşimi yakacağım. Ateş yakacağım. Ateş yanarsa biraz ısınayım.
Sisten göl gözükmüyor.
Getir.
Ya.
Getir oğlum. Tamam. Bırak, ısırma.
Biraz da etrafı kolaçan edelim, dolaşalım. Orman içi. Yine her zaman muzdarip olduğum bir olay. Yine her yerde çöp var. Böyle gel kenarından bu yol böyle devam ediyor. Ve yürüyüşe çıkılabilir mis gibi. Kimsesiz. Ve sonbaharda da yerlerin katmış olduğu güzellik. Yani yapraklar, sarı sarı yaprakların, ağaçların artık belli bir müddet uykuya geçiş süreleri galiba. Ha. <clears throat> Yani su o kadar çok çekilmiş ki yani bu kadar zaman, yani şu an buralardan yürüyebilme şansınız yoktu mesela, şu aşağısı görüyorsunuz yani bu kadar çekilmiş, su yok. Sular gitmiş. Ama görseli harika. Bakın bir de karşı tarafı göstereyim. Karşı tarafın da görseli muazzam güzellikte. Yani güzel bir tablo çizin deseniz, yani şu karşıyı çizmek. Hadi göstereyim size karşı tarafı. Ya böyle güzellikte. Tabi isterseniz bu kıyıdan, kenardan böyle yürüye yürüye gidilebilir galiba. Öyle karşıya geçebilirsiniz. Karşıda insanlar kamp kurmuş. Daha sakin, daha sessiz. Ama şu görsel. Oho, bence müthiş bir şey. Ve artık dönüş yolu. Videoyu izleyip beğendiyseniz lütfen beğen butonu ve abone ol butonunu tıklayınız lütfen. Çok sevinirim, çok teşekkür ederim şimdiden herkese bana katlandığınız için. Görüşmek üzere bir dahaki videoda.